Arkadaşlar hoş geldiniz. Bitcoin yirmi altı bin sekiz yüz otuz dört dolarda arkadaşlar. Bakın yüz günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz şu anda. Biz iki yüz günlük hareketli ortalamayı test edeceğimizi ve bu kanalın alt, alt bandına değip tekrar yukarı doğru hareketleneceğimizi düşünüyoruz. Burada arkadaşlar Bitcoin'in bu üst seviyelerde ileriki dönemde kırk sekiz bin dolarlara kadar geleceğini tahmin ediyoruz. Analiz yaparken birçok veriyi değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz on dört Haziran'da faiz e, sabitleme durumu gelirse piyasalarda ciddi hareketleri göreceğiz. Burada özellikle Nasdaq'taki hareketlere baktığımızda bakın arkadaşlar bu kanalın üst bandını geçtik. Yani bu kanalın dışına çıkmış olduk. Yukarı doğru hareketler devam ediyor. Bu teknoloji hisseleri. Buradaki durum burada Bitcoin'e yarayacak arkadaşlar. Burada Jasmy'deki durum da arkadaşlar bakın iki yüz günlük hareketli ortalamanın altındayız. Fakat akümüle olmakta. Burada e, Jasmy'de tekrar yukarı seviyeleri göreceğimizi düşünüyoruz. Burada biliyorsunuz Jasmy e, delist edildi bazı paritelerde, Ethereum paritesinde e, delist edildi ve B N B paritesinde delist edildi ve inovasyon kategorisine alındı. Burada eğer Jasmy geliştirmeye devam ederse tekrar e, inovasyondan çıkarılacağını söyleyeceğiz. Burada Jasmy'nin de tekrar toparlanacağını düşünüyoruz. Çünkü hacimli bir coin kolay kolay delist edileceğini düşünmüyoruz arkadaşlar. Zaten burada elli günlük hareketli ortalamaya baktığımızda onun yönü halen sabit arkadaşlar. Yani aşağı doğru dönmedi. E, biliyorsunuz burada bu elli günlük hareketli ortalamanın tekrar üstüne atmamız halinde çok ciddi bir yükselişin geleceğini görebiliriz. O da sıfır nokta sıfır sıfır elli dokuzlara geliyor bakın. Bu rakamlar geçtikten sonra Jasmy'de ciddi hareketler tekrar yukarı doğru gelecektir. Burada altındaki duruma bakalım arkadaşlar. Altın ciddi bir geri çekilme yaşadı. Burada D X Y'deki e, yükseliş e, altında ve Bitcoin'de geri çekilmelere sebep oluyor. E, tabii ki D X Y'nin de e, tekrar e, aşağı doğru çekildiğini görüyoruz. Eğer bu, bu altta desteği e, tekrar test ederse e, altında ve Bitcoin'de de yükselişler devam edecektir. E, S and P beş yüzde de arkadaşlar bakın o da aynı şekilde direnci aştı. Tekrar e, geri çekildi. Buradaki durumlara baktığımızda arkadaşlar piyasalar şu anda on dört Haziran'daki Fed'in faiz kararının e, biraz daha gevşeyeceğini ve faiz sabitleme gerçekleşirse e, Bitcoin ve altında ciddi yükselişleri göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'in yükselmesi durumunda altcoin'lerde de yükselişlerin gelebilmesi için özellikle Bitcoin'in de otuz bin altı yüz direncini geçmesi gerekiyor. E, bizim için bu iki yüz günlük hareketli ortalama daha halen arkadaşlar masada. Bu iki yüz günlük hareketli ortalamayı test ettikten sonra daha rahatlayacak Bitcoin ve altcoin'lerde burada desteği aldıktan sonra Bitcoin otuz bin altı yüzü çok rahat geçeceğini düşünüyoruz eğer Fed faiz kararında sabitleme getirirse. Buradaki durumda altcoin'lere ciddi şekilde yarayacak otuz bin altı yüz üstü ve Jasmy'nin de tekrar ne olacak arkadaşlar yukarı doğru hareketleneceğini göreceğiz. Burada D X Y'deki yükseliş tabii ki şu an Piyasaların çok ciddi şekilde haberlerle, olumlu olumsuz sürekli haberlerle çalkalandığı bir dönemdeyiz. Bir Hazine Bakanı Yellen'dan açıklamalar geldi. Bu açıklamalarda işte Amerika'nın e, temerrüde düşme durumundan bahsediliyor. Burada resesyon zaten büyük bir şekilde resesyon durumu masada duran ciddi bir kriz. Bu resesyon eğer gerçekleşirse piyasalarda, borsalarda çok ciddi düşüşler gelecek arkadaşlar. İki dönemde arkadaşlar bu Fed'in faiz kararları burada etki edecek ve Fed iki arada bir derede kaldı arkadaşlar. Faizi yükselse piyasalarda, işte bankalardaki krizler ve piyasa, piyasadaki durumlar, resesyon durumu var. Faizi düşürse tekrar enflasyonun yukarılara doğru gideceğini görecek. Burada ne yapılacak? Gerçekten de şu anda çok büyük bir belirsizlik var. Bunları ileriki dönemde özellikle on dört Haziran Fed'in faiz kararı ve açıklamalarından sonra daha net şekilde bizler de değerlendirme imkanına kavuşacağız. Bitcoin'deki durumlarda buna karşılık arkadaşlar yukarı doğru hareketlenmeyi veya işte Fed'in faizleri devam etmesi durumunda, yani diyelim Fed yirmi beş baz puan daha faiz artırdı ve açıklamalarında da yıl sonuna kadar faizlerin yükseltilmesi gerektiğinden bahsetti. O zaman burada Bitcoin'de de ciddi geri çekilmeleri görebiliriz tabii ki. Ama piyasaların bir şekilde rahatlatılması gerektiğini düşünüyoruz. Onun için de Fed'in yumuşak şekilde faizleri ilk önce durduracağı, hatta biliyorsunuz J P Morgan bugün bir açıklaması oldu, J P Morgan'ın yöneticisinin. Arkadaşlar o yönetici şöyle bir açıklama yapıyor. Fed artık Eylül ayından sonra faiz indirme durumuna geçmek zorunda kalabilir. Burada faiz indirme durumu gerçekten gerçekleşirse arkadaşlar ciddi şekilde piyasalarda yukarı doğru ivme, ivme olur ve bu da tabii ki enflasyonu daha da patlatır. Ondan sonra ardından tekrar faizleri yükseltmek zorunda kalabilirler. Bu durumlar karışık şu anda. Dediğimiz gibi arkadaşlar piyasalar belirsiz, dünya belirsiz. Bizler haber akışlarını ve politikaları de, takip etmek zorundayız ve ona göre de pozisyon almak zorundayız arkadaşlar. Altında bu bandı, alt bandı, bu kanalın içerisindeki bandı test etmedik. Fakat bu şekilde akümüle olursa burada zaten kanala tekrar alt bandına değecektir. bin dokuz yüz altmış dolarlara denk geliyor veya buradan devam ederse bakın bin dokuz yüz seksen yedi dolarlardan sonra tekrar yukarı doğru hareket etmesi durumunda şurada gösterelim arkadaşlar. Bakın burada nerelere geliyor? Ee, devam etmesi durumunda bakın burada iki bin yüz elli dolarlar, hatta iki bin yüz altmış dolarlara kadar e, tekrar bir hareketlenme görebiliriz altında da. E, zaten bunu bekliyoruz. Daha önceki videolarımızda değerlendirmiştik arkadaşlar. Bunu e, bekliyoruz. E, Fed'in faiz kararı özellikle on dört Haziran'da sabitlenme gelmesi durumunda altındaki bu hareketlenmeyi bekliyoruz. Biz tabii ki daha da ileriki vadede iki bin dört yüz dolarları bekliyoruz altında. E, bunu da bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Geleceğe umutla bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.